Her zaman teknoloji ajandasını konuşuyoruz. Dijitalleşmede bu kez yapay zeka öne çıkıyor. Sizin işleriniz açısından yapay zeka neden önemli, nasıl fark yaratıyor hepinize soruyorum. Serdar, senle devam edelim o zaman. Bu dönüşüm sizin şirketinize neler getiriyor?
Biz biraz daha tabii bu dönüşümü yapan kurumlar için uygulayan bir taraftayız. Ama ben de şirketin CEO'su olarak tabii kullanmaya çalışıyorum. Önce kendim için yanıtlayayım. Zaten uzun yıllardır biz prediction yapıyoruz. Yani işte Nihan'ın da söylediği gibi onlar da yapıyor. Birçok şirket bir şeyleri tahmin etmeye çalışıyoruz. Müşterinin ihtiyacını, ne istediğini anlamaya çalışıyoruz. Buna göre de ürünlerimizi, hizmetlerimizi konumluyoruz. Şimdi tabii başka bir dünyadayız. Yani bizi daha çok anlayan, daha bilgili bir yapay zeka ile karşı karşıyayız. Ama biz daha çok işin agentic AI denen <clears throat> yapay zeka ajanları diye duyuyorum çeşitli konferanslarda. Bu ajanları nasıl yaratırız? Daha çok ona bakıyoruz aslında. Yani işimizin belli bir kısmını nasıl agentlara yaptırabiliriz? İnsan nasıl bu agentlarla işbirliği yapabilir? Replace etmek demiyorum, işbirliği yapmak. Nasıl işbirliği yapabilir? Ve daha kaliteli, müşteriye daha iyi deneyim sunacak işleri nasıl yapabiliriz ona bakıyoruz. Yeterli mi şu anda? Herkesin bir soru işareti var. Yani böyle deniyor ama olmuyor aslında. İstediğimiz gibi olmuyor gibi böyle yorumlar duyuyorum hep. Bana sorarsanız evet, şu anda bütün bir süreci her şeyiyle ya da şirketimizdeki özellikle müşteriye dokunan birçok alanda riskli olabilir. Ya ben şöyle bir örnek vermek istiyorum. Şimdi biz bir çağrı merkezini aradığımızda hepsi burada aradık. Bir sorunumuz var.
Ben bakıyorum telefon.
Nihan da ilk aradığımızda çözdü. Bu bir şey ifade etmiyor çünkü beklenti o zaten. Yani ilk aramada zaten çözülmesi gerekiyor sorunun. Agent'la çözdük diyelim. İkinci aramada ya da çözemediğimizde ikinci aramada yine bir agent karşıladı. Yine çözemedi. Artık üçüncüsünde ben yine agent kullanacağım. Yapay zekayı kullanacağım. Bu problemi çözeceğim gibi bir noktada olmamalıyız. <laughs> Artık orada bir insan dokunuşu lazım. İnsan <coughs> dokunması lazım o problemin çözümünde. Yani yapay zekayı konumlarken her şeyi ben replace edeyim, her şeyin yerine geçsin değil de bir nereye kadar ben kullanabilirim? Bunu aslında düşünmek lazım. Bir de düşünce şeklini de değiştirmek gerekiyor tabii. En büyük problem orada. Ben kendi şirketimde de görüyorum. Diyorum ki şöyle bir yazılım yapalım. Yazılımcılar eski bildikleri şekillerde o yazılımı yazmaya çalışıyorlar. Ama halbuki artık ya ve böyle hani her şeyi structured hale getiriyoruz ya, alanlara koyuyoruz. Bir form açılıyor. O formdan isim, soyad bir şeyler giriyoruz. Artık öyle ona gerek yok. Artık işte benim adım Serdar, telefon numaram bu falan diye normal konuşarak, yazarak bilgileri verdiğinizde yapay zeka onu yönetiyor. Yani Yine başka bir örnek vermiştim. O dağınık bir odada eskiden çalışamıyorduk. Dataların, her şeyin dağınık olduğu bir yerde. Ama şu anda o yapay zeka onu toparlıyor. Benim en çok burada işime yarıyor aslında. O dağınık odada her şeyin yine böyle ahenkle çalışmasını sağlayan bir şeyden bahsediyoruz. Benim önerim nacizane bir yerden başlamak, denemek. Kurumlara ben bunu öneriyorum. Son olarak şeyi söyleyeyim. Facebook'un ilk çıktığı zamanı buradaki herkes hatırlıyordur. Geçen Young Owners Forum'da çok hani böyle bir şey söyleyemedim çünkü herkes çok genç, belki bilmeyenler vardır ya da hatırlamayanlar vardır ama Facebook ilk çıktığında süper saçma şeyler yapmıyor muyduk ya? Hatırlayın yani. Böyle birbirimize dokunma diye bir şey vardı. Garip bir oyun vardı böyle saçma sapan. Ama oradan nereye geldi? Önce tüketiciler bunu böyle kullanmaya başlıyor. Şu anda tüketici olarak, birey olarak kullanıyoruz. Hepimiz değişik şeyler yapıyoruz. Ama kurum olarak bu biraz daha geriden geliyor. Sadece ben şöyle görüyorum. Facebook'ta o süreç, o sosyal medya dönüşümünde süreç biraz uzun sürmüştü. Şimdi o kadar uzun değil. Biraz daha hızlı olacak gibi görünüyor.
Peki Mehmet Ali, sana bakayım. Koç Sistem, hem Koç Sistem'in içinde hem beraber çalıştığınız iş ortaklarınızla nasıl bu süreci yönetiyorsunuz?
Ya ben esasında herkese çok teşekkür ederim. Dün akşam Yılmaz çok yoğun bir çaba sarf etti. Sabah hepimizin burada olması bir mucize bence bu saatte. <laughs>
Serdar, senle devam edelim. Sizin hedefleriniz veya sizin beraber çalıştığınız şirketlerin hedefleri şu an nasıl oluşuyor?
Ben biraz daha farklı şöyle bakıyorum. Çalıştığımız şirketlerin çoğu, ki araştırmalar da bunu söylüyor. Mesela Gartner araştırmalarına göre %50'si şirketlerin masrafları kısmak, daha verimli çalışmak için bunu yapıyor. Ama ben hep şöyle bakıyorum. Biz Salesforce ve CRM konusunda çalıştığımız için söyleyeceğim. Biz hep müşteri odaklı bakıyoruz konuya. Aslında ben kendi şirketimizde de müşterilerimizde de hep şunu söylüyorum. Ürün falan çok iyi. Hani herkesin çok güzel ürünleri var, hizmetleri var ama biz hepsini müşteri için yapıyoruz ya. Ya siz istediğiniz kadar masraf kısın. Günün sonunda müşteriye iyi bir deneyim yaşatmıyorsanız o müşteri yok sizin için. Ve farklılaşmak da mümkün değil ürünle vesaire. Dolayısıyla hep o deneyimi iyileştirmemiz lazım. Deneyimi iyileştirirken de Nihan da söyledi, yapay zekayı kullanmamız gerekiyor. Neden? Çünkü eski bildiğimiz yöntemlerle o kişiselleştirme, işte herkes girdiğinde ayrı bir şey, bir ekran görmesi, ürün görmesi milyonlarca ürünün arasından. Bunu ancak yapay zeka ile yapabiliyorsunuz şu anda ve yapabiliyorsunuz. Eskiden yapamıyorduk. O yüzden mesela ben bu konuda hep şöyle söylüyorum. Neyi unutabiliriz? Bunu nasıl tespit etmemiz lazım? Ona bakıyorum aslında. Pazarlamada mesela bence segmentasyonu unutmamız lazım. Segmente ederek bunu yapamıyoruz. Zaten gerek de yok artık. Yani yapay zeka varken herkese, eğer tanıyorsak tabii o müşteriyi, herkese göre aksiyon alabiliriz. Herkese göre ürün, hizmet sunabiliriz. Dolayısıyla ben biraz o deneyimi nasıl iyileştiririz öyle bakıyorum. Tabii yapay zekayı kullanacağız dedik, deneyimi iyileştireceğiz dedik. Karşımıza ne çıkıyor bizim projelerde özellikle?
Gidiyoruz mesela müşterimize, evet diyoruz, şimdi biz burada bir takım agentlar oluşturacağız ve daha hızlı, daha kaliteli, daha zengin bir deneyim yaşatacağız. Bunu dediğimiz zaman ilk karşımıza çıkan mevzu veri konusu. Hani veri de var kurumlarda ama o veri real time değil. Yani bizim anında ulaşabileceğimiz bir veri değil. Eskiden gelen sistemler, diyoruz ki şu bilgi bize lazım. Buradan işte şöyle bir agentla aksiyon alacağız. Diyorlar ki o şuradan alınabilir, işte şu veri tabanından. Tamam diyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki o veri bir gün öncenin verisi, bir hafta öncenin verisi. Halbuki agent o anda aksiyon alacak. Ben bir önceki günün, hatta birkaç saat öncenin verisini bile istemiyorum. Bence şirketlerin bu konuda bir hazırlık yapması lazım. İkincisi, bir yerden başlayalım dedik agent kullanmaya, işte yapay agentic AI. Kullanmaya başladığınızda şunu görüyorsunuz. Ben hangi başka verileri de alıp toplayıp kendi var olan verimi zenginleştirip hem içerideki verilerle hem de dışarıdan alacağım verilerle nasıl zenginleştirip daha iyisini yapabilirim? Bu karşınıza çıkıyor. Veriyi zenginleştirme. Daha ne kadar veri alabilirim? Bu arada şöyle teknolojiler var artık. Eskiden biz ne yapardık? Verileri çekerdik başka bir yerden. Şimdi bu zero copy denen bir teknoloji var. Google, Snowflake vesaire gibi böyle veri tabanlarına sanki bizim bir parçamızmış gibi erişiyoruz. Stream ediyoruz datayı, entegre etmiyoruz, stream ediyoruz anında. Bu teknolojiler olursa, bu teknolojileri kullanırsanız, işte latency dedi, Bülent, gerçekten hani bu tür daha yeni teknolojileri kullandığınızda daha büyük bir etki yaratıyorsunuz. Bir de ben şunu görüyorum, şimdi kullanalım dediğimizde karşımıza bir yetkinlik problemi çıkıyor ekiplerde. Özellikle deneyimi az arkadaşlar, yeni mezun arkadaşlar, ben bir anda bir sıçrama olacağını düşünüyorum. Hangi noktada olacağını bilmiyorum ama şu anda çok bireysel takılıyorlar. Kurum içerisinde kendilerini gösteremiyorlar maalesef. Deneyimi yüksek olan kişiler ise yapay zekayı çok daha verimli kullanıyor şu anda. Ama onların da kafası eski. Yani eski kafayla düşünüyoruz. Eğer böyle olursa böyle olur. O zaman ben şöyle bir prompt yazayım. Ama yeni neslin bunu çok daha başarılı bir şekilde kullanacağını düşünüyorum. Bir noktada bu kırılacak. Çünkü fark edecekler. Şu anda fark edemedi yeni nesil. Fark ettiği anda kurumlara daha büyük katkıları olacağını düşünüyorum. Buraya biraz yatırım yapmaya çalışıyoruz. O upskilling yapmaya çalışıyoruz. Bir de gerçekten Nilhan'ın söylediği konu kritik. Farkında olmak lazım. Şu anda ucuz diyoruz ya, önümüzdeki dönemde yapay zeka kullanmak inanılmaz pahalı olacak gibi görünüyor. Hani contractual olarak da bunu çözmek mümkün değil bence. Ne yapmak lazım? Biz ne yapıyoruz? Biz yapay zeka çözümünden bağımsız çalışıyoruz aslında.
Yani şöyle bir agent oluşturduk diyelim. Bu agent müşteri şikayetlerini yanıtlıyor, doğal dil işliyor vesaire. O anda en ucuz, en hızlı yanıt veren OpenAI mıdır, işte Gemini mıdır ya da başka bir şey midir? Gidip oralardan anında kendisi seçip en uygun olan üzerinden ilerliyor. Ya da belli bir domain spesifik diyoruz. Bunlar da önümüzdeki dönem artacak tabii. Sizin işinize örneğin tekstil perakendesine özel yapay zeka çözümü kullanmak daha önemli olacak. Ama bunu da tek başına değil. Bu arada pahalı olmasının sebebi şu anda hepsinin çok genel olması. Domain spesifik olduğu zaman maliyetler yine düşecek ama orada da çok fazla know-how olduğu için yine bu şirketler çok yüksek rakamlar isteyecekler. Bir şekilde kullanmak zorunda kalacağız ama. Mecbur kalacağız yani. Öyle görünüyor. Bunun farkında olmak lazım. Söyleyecek çok şey var ama susayım.
Peki, çok teşekkürler. Evet, burada sayacımız da artık 10 dakika altına düştü. O nedenle çok çok teşekkür ediyoruz.